Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, çok şık, çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İplerimden bahsedeyim. İplerim Nako Elite Baby anti-peeling özellikli, yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda. Şöyle renk kodunu da gösterebilirim arkadaşlar. Şurası. Almak isteyen arkadaşlarım için. İpim orta kalınlıkta bir bebe ipi. Şiş numaram da üç buçuk numara. Şimdi dilerseniz bu güzel iplerimizle modelimizin yapımına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı beş ilmek katları artı sonuna da iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi yirmi iki ilmek attım. Bir diş haroşa ördüm modelimin ön yüzüne geçebilmek için. Sizler dilediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra e, modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Modelimiz örgümüzün ön yüzünden kuruluyor. Modelim altı sıradan oluşuyor. Şimdi kenar ilmeğimi örgüme başlarken kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada şimdi bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Modelimin ilk sıra ön yüzündeyim. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz ördüm. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. Burada da bütün ilmeklerimi ters örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzünde üçüncü sıradayım. Yine burada kenar ilmeğimden sonraki bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Örgümün sonunda kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi modelimin dördüncü sıra arka yüzündeyim. Yine burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle şimdi örgümün ön yüzünde beşinci sırasındayım. Yani ne yapmış olduk? Ee, örgümün önden düz, arkadan ters şekilde dört sıra ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ördük. Şimdi beşinci sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bu sıradaki düz ilmeğimi bir, iki, üç kere dolayarak düz ördüm. Tekrar bir doluyorum. iki, üç kere dolayıp düz örüyoruz. bir, iki, üç. Tekrar sıradaki ilmeğimi bir doladım, iki doladım, iki doladım, üç tane dolayıp düz ördüm. Bu sırayı bu şekilde bütün düz ilmeklerimi üç kere dolayarak örüyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç kere düz dolayarak ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. üç kere doladım, düz ördüm. bir, iki, üç. bir, iki, üç kere dolayıp düz ördüm. bir, iki, üç. bir, iki, üç kere doladım, düz ördüm.
Bir doluyorum, iki doluyorum, üç kere doladım ve düz ördüm. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. beşinci sırada ön yüzde yaptığımız işlem bu. Bütün düz ilmeklerimi üç kere dolayarak ördüm. Şöyle arkadaşlar. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Burada kenar ilmeğimi şöyle bir kere ters örüyorum. İlmeklerimi uzatacağım için kenar ilmeğim de uzamasın. Şimdi bu ilmeklerin beş tane ilmeğimi şu şekilde üç kere dolamıştık, açıyorum. üç, dört, beş. beş tane ilmeğimi sol şişime taktım. Şimdi bu beş ilmeğimi beşini birden ters olarak bir kere ördüm. Bir kere doladım. iki. Bir doladım, ikiyi ördüm. Tekrar bir dolayıp beşinciyi de örüyorum. Yani beş ilmeğimin içinden şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek çıkartmış olduk. Yine tekrar yapalım. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğin şöyle şekilde ilmekleri uzattık. Hepsini sol şişime taktım. Tersten bu beş ilmeğin beşini bir ördüm. Bir doladım. iki. Bir kere daha ördüm. üç. Bir kere doladım ve son kez bir kere daha örüyorum. Yani beş ilmekten beş tane ilmek çıkartmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğin boyunu uzattım. Bu ilmeklerimi sol şişime taktım. Bir kere ters ördüm. Bir doladım. iki, üç oldu. Bir kere daha dolayıp yani beş ilmekten beş tane ilmek çıkartmış oluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi sol şişime takıyorum hepsini. Ters örüyorum. beşini bir ters ördüm. Bir doladım. Bir ördüm. Bir doladım. Bir kere daha örüyorum. Toplam beş tane ilmek olmuş oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle aslında bir sıra modelimi tamamlamış oldum. Şimdi ilk sırada yaptığımız gibi e, önden düz arkadan ters şekilde dört sıra örüyoruz arkadaşlar. Bu sırayı öreyim. Şimdi buradaki bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İkinci modelim için de bir sıra düz örmüş oldum şu an arkadaşlar. Şimdi bir, bir sırada arkadan ters örelim. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle bir sıra modelimizi tamamlamış olduk. İkinci modelim için de bir sıra önden düz, arkadan ters gitmiş oldum. Şimdi burada yaptığımız gibi bir sıra daha önden düz, arkadan ters gittikten sonra beşinci sırada ilmeklerimizi üç kere dolayarak örüyoruz. Videoyu başa sararaktan tekrar şey yapabilirsiniz. Videonun yapılışına bakabilirsiniz. Yaptığımız işlem bu şekilde. Ben şimdi kamera arkasında atmış olduğum, hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çok şık bir örgü modeli. Arkasını da göstereyim. Arkası da bu şekilde gayet düzgün. Modelimin yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu ben kamera arkasında hazırladım. Şöyle. Bunu da şimdi sizlerle beraber bir sıra örmüş olduğumuz model. Modelimin yapılışı bu şekilde. Gayet kolay, çok şık bir örgü modeli. Bu modelle neler örebilirsiniz? Yetişkin örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yakadan başlama bir bebek yeleğinin alt kısmını uygularsanız şu şekilde duracaktır. Gayet güzel. üç parça bir bebek yeleğini uygulayabilirsiniz. Atkı, bere, şal çok güzel olacaktır. Yani birçok alanda kullanabileceğiniz çok şık, çok güzel bir örgü modeli. Ben yapımını çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.